Eskişehir cezaevinden çıkan Bediüzzaman, bin dokuz yüz otuz altı ile bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında yaşayacağı Kastamonu iline sürgün edilir. Kastamonu'da üç aya yakın bir süre polis karakolunda kalır. Akabinde karakolun karşısında bir eve taşınır. yedi yıllık bu sürgün hayatında defalarca zehirlenir. Risale-i Nur telifine burada da devam edecektir.
Herkesi evine bırakıyorlar ama üstadı bırakmıyorlar. Ondan sonra e, Hazreti Üstad'ı e, şeye, Kastamonu'ya e, gene e, nefyen, yani sürgün olarak orada e, şeyde, hatta ilk e, zaman Kastamonu'da e, kaç ay kadar ondan karakolda kalıyor.
İşte Kastamonu'da karakolun önünde ev tutuyorlar ona. Her an gözetim altında. Kim geldi, kim gitti kayıt altına alınıyor.
E, Barla sürgünüyle birlikte bir de bunun üzerine işte Kastamonu ve şey e, civarı, işte özellikle e, Batı Karadeniz ve e, Orta Anadolu'nun belli bölgeleri de bu network'e e, dahil oluyor.